Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezine amenu ve amilu's-salihati inna la nudi'u ecra men ahsene amelen. Sadakallahul azim. Muhterem ve ürmetli Müslümanlar! Yüce Allah var olğan er şeyniñ eñ güzel şekilde yarattı ve insanğa işini eñ yahşı şekilde yapmasını emir etti. Her saada işini eñ güzel şekilde yapmaq dinimizde ihsan sözünen ifade etile. Buharide keçken bir hadis-i şerifte tarif etilgenine köre Peyğamberimizden, aleyhissalatu vesselâm, İhsan nedir, ey Allah'ın Peyğamberi? Dep soralğan edi. O da, Allahnı körgeniñ kibi Oña qulluq etmektir. Çünki sen Onı köralmasañ da, O seni er yerde ve er vaqıt köre. Böylece, Peyğamberimiz yapqan er işimizni Yüce Allah körip közetkenini ve amellerimizden haberdar olğanını añlap, olarnı yapmaq kerekligimizni bildirdi. Dinimiz faydalı olğan bütün işlerniñ Allahqa ibadet olğanını bildire. Yapılğan er işni müim sayıp, güzel ve sağlam yapmaqnı emir ete. Sevimli Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, Allah her şeyde ihsannı, yani eñ güzel bir şekilde işni yapmaqnı emir etti. Böylece, insan er işni ve vazifesini qaidelerine uyğun, sağlam, güzel, keyfiyetli, eñ yahşı ve eñ mükemmel bir şekilde becermege tırışması kerektir.
Sevimli Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm kene de bir hadis-i şerifinde Yüce Allah yapqan işiñizni sağlam ve eyi yapmañızdan hoşnut ola, degendir. Aziz müminler! İş yapmaq, bir eser ortağa çıqarmaq insanğa mahsus olğan bir qabiliyettir. İşni güzel ve sağlam yapmaq ise işni begengen, mesüliyet saibi insanlarnıñ sıfatıdır. Dinimiz iç bir ğayesiz areketni, davranışlarnı, rastkele yapılğan bir işni maqbul körmey. İnançta sağlamlıq, davranışlarda çin yüreklilik, alış-verişte doğrulıq, sanatta incelik, yapılğan er türlü işte keyfiyet ve dürüstlik dinimiz emir etken güzelliklerdir. Dinimizge köre, yapılğan işniñ güzel olması içün başta niyetniñ doğru olması ve insannıñ işini güzel yapmaq istek ve ğayreti müimdir. Bu istek ve ğayret insannı işlerinde muvafaqiyetli, yapıcı bir sıfatqa saip kimse eter. Vicdanı temiz bir mümin qaysı işte çalışsa çalışsın, vaqıtnı toldurmaq ve qulaq asmamaq şeklinde areket etmez. Menim işim bitsin, vaqtım tolsun, ondan o yağı ne olursa olsun, bu şekilde çalışmaq günahtır. Böyle bir añlayışnen yapılğan işten qazanılğanlar elâl olmayacağını da asla unutmamaq kerektir. Musulmannıñ iş ayatındaki eñ belli sıfatı işini doğru-dürüst ve eñ güzel şekilde yapmasıdır. Hutbemniñ başında oquğanım ayetniñ manasınen bitirmek isteyim. Alla Teala buyura ki, Kehf suresiniñ 30-ncı ayetinde, Aqiqat şu ki, iman etip salih işler, güzel işler yapqanlarğa kelgende, elbette, biz işni eyi, yahşı yapqanlarnıñ ecrini zaya etmemiz, dey Alla. İşini yahşı yapqanlarnıñ sevabını, qarşılığını bizler zaya etmemiz, dey Alla.
Az evel vaazımızda da aytqanımız kibi, Alla Teala bizge yahşı bir şekilde temelinen yapqan işimizge garantiya bere. Kimseniñ az da olsa, küçük de olsa, hiç de şübesi olmasın. Alla Teala Quran-ı Kerimde ne dey? Femen ya'mel misqale zerratin hayran yarah, ve men ya'mel misqale zerratin şerran yarah. Kim bir zerre, bir taneçik, bir qum tanesi qadar yahşılıq yapqan olsa, onıñ qarşılığını körecektir. Ve kim de zerre qadar bir yaramaylıq yapqan olsa, mutlaqa, amma mutlaqa onıñ da qarşılığını Allah qatında alacaqtır. Onıñ içün Allah Teala cümlemizge insan sıfatından çıqmağan bir qul olmağa nasip eylesin. Musulmanlarnıñ ve insanlarnıñ aqqına kirmegen qullarından eylesin. İşini temelinen qaviy, sağlam yapqan qullarından eylesin inşallah. Allah Teala bizge vaat ettigi, söz verdigi cennetine inşallah yerleştirsin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağan nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm. Kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Yâ eyyühellezîne âmenû sallû Aleyh. Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefâ seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali zevi's-sıdkı vel vefâi ve anil ansâri vel muhacirin ve't-tabi'ine ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minine vel mu'minât vel muslimine vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud da'vât. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil qurba ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn.
Oquğanım ayette Alla Teala buyura ki, şübhesiz Allah adaletni ve yahşılıq yapmaqnı emir eter. Soy-sopqa yardım etmekni de yardım emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.